Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Steam'den ve Epic Games'ten nasıl oyun alınır onu göstereceğim. Bir tane oyun seçelim hemen. Mesela ne seçelim? Football Manager seçelim. Ona tıklıyorsunuz. Sayfa açılıyor. Ondan sonra aşağı geliyorsunuz. Burada bir sepet ekle diyor. Sepetinize ekliyorsunuz. Ekledikten sonra buradaki seçenek var. Kendim için satın al veya hediye olarak satın al. Hediye olarak satın aldığınız zaman işte bunu bir arkadaşınıza hediye edebilirsiniz bu oyunu veya kendiniz alabilirsiniz. Ben kendim için alacağım. Şimdi Steam'in güzel özelliklerinden bir tanesi şu. Steam'de bankamatik kartıyla veya kredi kartıyla oyun alabiliyorsunuz. Buradan seçiyoruz. Seçtikten sonra devam et diyoruz. Buraya tıkladık. Devam et. Şimdi bu sayfaya geldiğimde burada banka kartı bilgilerini görüyoruz. Banka kartı bilgilerinizi giriyorsun. Ondan sonra girdikten sonra bir doğrulama kodu çıkıyor. Doğrulama kodunda telefona bir kod geliyor. Onu giriyorsunuz. Ondan sonra işlem bitiyor ve oyun kütüphanenize ekleniyor. Steam'de oyun almak bu kadar basit. Şimdi Epic Games'e geçelim. Şimdi Epic'e geçtim. Hemen bir tane oyun bakalım. Assassin's Creed Valhalla. Hemen tıklayalım. Şimdi burada aşağı indim. Burada satın al diyor. Tıklıyorum. Tıkladım. Şimdi Epic Games'te ben bankamatik kartıyla oyun alamadım. Kredi kartı alınıyor veya inanılır kartınız varsa veya havale yoluyla alınıyor. Seçiyorsunuz. Mesela kredi kartı bilgilerinizi isteyecek burada. Ondan sonra kredi kartı bilgilerinizi girdikten sonra buraya tıklıyorsunuz. Burada isterseniz kredi kartınızı kaydetsin veya kaydetmesin diye bir seçenek var. Onu işaretliyorsunuz. Ondan sonra ödeme yapıyorsunuz. Ödeme yapıldıktan sonra da oyun kütüphanenize ekleniyor. Epic Games'te de oyun almak bu kadar basit. Video işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.